Evet, Mert Hoca'nın ders kitabından bir soru. Şimdi burada ne yapabiliriz? İlk yapabileceğim şey ne olabilir? Bir kere mutlak değerin en temel kuralından faydalanmak lazım. Nedir abi o? Mutlak değerin eşiti kesinlikle sıfırdan büyük olmak zorunda. Örnek, mutlak değer artı altının da eşiti altıdır. Eksi altının da eşiti altıdır. Çünkü mutlak değer zaten bir sayının sıfır olan uzaklığını belirtir ve uzaklık negatif olamaz. Bu kadar basit. O zaman buradan çıkardığım bilgiyle ben şunu diyebilirim. Bunlar mutlak değerin eşiti olduğu için bunlar kesinlikle sıfırdan büyük olmak zorunda. Tamam, o zaman eksi c bölü dört sıfırdan büyükse, sıfırdan büyük eşitse, sıfırı dahil etmemiz lazım tabii ki. E, iki tarafı da dört ile çarparsam eksi c e, sıfır olur. Burada iki tarafı da e, eksiyle çarparsam yön değiştirir ve c sıfırdan küçük olur. Tamam. B için zaten B, şöyle göstereyim yine bunu. iki b sıfır olduğu için iki tarafı da ikiye bölersem b sıfırdan büyük olur. Eksi a bölü on iki, eksi c bölü dört de aynı mantık, dolayısıyla bunu uzun uzun yazmayacağım. A direkt sıfırdan küçük diyeceğim. Bak, işaretleri buldum. Tamam. Yani neymiş abi? A ve C'nin işareti eksi, B'nin işareti artıymış. Şimdi ne yapacağız? Şimdi mutlak değerin içi pozitif mi negatif mi ona bakacağım. Abi A bölü B. Şimdi A'nın işareti ne? Eksi, B artı. Eksi bölü artıdan cevap eksi. C bölü A eksi eksi artı olur. B bölü C artı eksiden eksi olur. Tamam. O zaman A bölü B dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi A bölü B eşittir eksi C bölü dört. C bölü A olduğu gibi çıkacak, eşittir iki B. B bölü C de yine eksiyle çarpılarak çıkacak. Eşittir eksi A bölü on iki. Tamam. Şimdi bunları bir taraf tarafa şey yapalım. Ee, içler dışlar çarpımı yapalım. Bir kere buradaki eksiler gidiyor, iki tarafı eksiyle çarparsam. Burası dört A eşittir B çarpı C oluyor. Burası C eşittir iki B A oluyor. Buradaki yine eksiler artı yapıyorum. Burası da on iki B eşittir A çarpı C oluyor. Tamam. üç tane denklemimiz oldu şimdi. Bak bize neyi soruyor? A çarpı B çarpı C. Bak sağ tarafa bakıyorum bak. Görmeye çalış. Bak A var, B var, C var. bir. Sonra tekrar bir tane A var, bir tane B var, bir tane C var. Yani burada iki tane A, B, C var. Bir de bunlar iki ile çarpılıyor. Hmm. Sol tarafa bakıyorum. Sol taraf katsayıları çarparsam on iki çarpı dörtten kırk sekiz ve yine A, B, C var. Yani aslında bunları ben taraf tarafa toplasam, pardon çarpsam A, B, C ile diğer taraftaki bir tane A, B, C gider. Bak çarpayım daha net gözüksün. Yani buraya kadar zaten gördükten sonra bir denersin abi. Ben bir çarpayım bakalım bunlar ne çıkacak dersin.
O zaman burası kırk sekiz çarpı A B C olur. Diğer tarafta iki çarpı A B C çarpı A B C. Buradaki A B C ile buradaki A B C gitti. kırk sekizde iki gitti. Ee, burası yirmi dört eşittir A B C oldu. E bana zaten A B C'yi soruyor. Cevap yirmi dört. Tamam. Olay bu. Ya buradaki olay dediğim gibi ilk başta buranın sıfırdan büyük olacağını bilmek. Ona göre C'nin, A'nın ve B'nin işaretlerini belirleyeceksin. Sonra mutlak değerin içi pozitif mi negatif mi ona bakacaksın. Ve ona göre dışarıya eksiyle çarparak çıkartacaksın ya da olduğu gibi çıkartacaksın. Ve buradan gerisi denklem çözümü. Olay bu kadar. Güzel soru.